Hastalık. Yusuf Aleyhisselam ve babası Yakup Aleyhisselam. Yakup Aleyhisselam da peygamber, Yusuf Aleyhisselam da peygamber. Yakup Aleyhisselam evladını kaybediyor 12 yaşında. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya attılar. Onun hasretiyle yanıyor. Tam 40 sene. Ağlıyor, ağlıyor. Ya bir peygamber ya. Yani hani ne yapalım şimdi? Şey geldi, bela geldi, musibet geldi. Yusuf Aleyhisselam kuyuya atıldı. Kardeşleri geldi, dedi ki kurt kaptı. Darbe geldi. İlk duydu haberi. O anda ne yapmadı? Feryadı figan etmedi. İnna lillah ve inna ileyhi raciun dedi ama sabır noktasında, tevekkül noktasında zirve ahlaki yönden gösterdi tevekkülünü ama kalp acır. Kalp acıdığı zaman da göz yaşarır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İbrahim'i kaybettiği zaman oğlu İbrahim'i 1,5 yaşındayken kalbi acıdı ve gözü yaşardı peygamber. Bu sabırsızlık değildir. Kalp acır, göz yaşarır. Önemli olan nedir? Bir kadının onun zamanında, Peygamber Efendimiz zamanında çocuğu vefat etti. Kabristanda çocuğun başında efendime söyleyeyim kabrini gömerken Peygamber Efendimiz geldi. Kadının arkasından yanaştı. Dedi ki kadın biraz feryat ediyordu. Acının vermiş olduğu o psikolojiyle beraber dayanamadı. Feryat etti. Resulullah dedi ki sabır dedi. Sabret dedi. Allah'a tevekkül et dedi. Feryat etme dedi. Bağırıp çağırma dedi. Kadın git işine der gibi bir söz söyledi Peygamber Efendimiz'e. Arkasında tanımadı, bakmadı, görmedi Peygamber Efendimiz'i. Resulullah döndü gitti. Sonra geldiler dediler ki sen ne yaptın ya, Peygamberin tavsiyesine nasıl cevap verdin sen? O Resulullah dediler. Eyvah dedi. Kadın hemen gitti Peygamber Efendimiz'in evine. Resulullah'tan özür diledi. Resulullah dedi ki ona ilk darbeyi yediğin an dedi işte o feryadı figanı yapmazsan dedi. Allah'a tevekkül ederse bilsen ki biliyorsun ki Mevla Teala'nın sünnetullah böyle işliyor. Ne demek sünnetullah? Allah'ın adeti böyle işliyor. Allah dünyada seni eğlence için göndermedi. Seni yiyip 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 yatasın uyuyasın diye de göndermedi. Seni imtihan edecek Allah-u Teala. Neyle imtihan edeceğim diyor? Korkular, endişeler, mali sıkıntılar, sosyal sıkıntılar, içtimai sıkıntılar, canlarınızı alacağım, mallarınızı alacağım, her türlü imtihan edeceğim diyor Allah-u Teala. Sen bunu bileceksin ve ona göre pozisyon alacaksın. Amenna ve saddakna diyeceksin. Ve Yusuf Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam öyle yaptı Yusuf Aleyhisselam'ın kuyuya atılmasına. Ama Kalp açıyor, göz yaşarıyor. En son ne dedi? وَتَوَلَّ عَنْهُمْ وَقَالَ يَا أَسَفَا عَلَى يُوسُفَ وَابْيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ. Vah Yusuf'um, kalpten söylüyor. Vah Yusuf'um, vah Yusuf'um diye diye ne oldu biliyor musun? Gözlerini kaybetti. Ağlaya ağlaya ağlamaktan bir peygambere verilen sıkıntıya bak. Sen ne oldu sana? Allah adam mı kayıracak şimdi yani? Allah niye peygamberini imtihan ediyor? <clears throat> Bize örnek olsun diye yani. Onun günahı mı var peygamberin? Günahı yok. Ama Resul demeyesin ki Allah adam kayırdı. Bu sözü sana söyletmemek için Allah peygamberlerine de çok büyük musibetler verdi. Efendim gözlerini kaybetti. 40 sene sonra Yusuf Aleyhisselam'a kavuşunca gözleri açıldı. 40 sene ama kaldı Yakup Aleyhisselam. Yusuf Aleyhisselam 12 yaşındayken kuyuya atıldı. Oradan geldiler, bir kervan onu aldı, köle yaptı. 30 yaşına kadar, 12 yaşından 30 yaşına kadar yarısı köle, yarısı zindan hayatı. Hanginiz köle oldunuz 7 sene, 8 sene, 9 sene, 9 senede zindanda, hapiste yattığınızda feryadı figan ediyorsunuz. Adama der Allahu Teala. Yani huzuruna çıktığı zaman adam diyecek ki Allah, ya Rabbi bana çok musibet verdin, çok sıkıntı verdin. Ben de seni bıraktım. Namazı bıraktım, niyazı bıraktım. Sana kızdım. Adam şimdi öyle diyor. Bak canlı yani birisi var burada. Falancaya kızdım diyor, namazı bıraktım diyor. Ya böyle bu söz edilir mi ya? Falancaya kızdım diyor, dini istismar ediyormuş falancalar. Anlıyorsunuz dediğimi. Falancalar dini istismar ettiği için ben dini bıraktım diyor, namazı bıraktım diyor adam. Allah'ı bıraktın sen. Seni o adam mı kurtaracak? Dini istismar eden adam mı sana cennet verecek de sen o adam yüzünden Allah'ı bırakıyorsun? Kim kurtaracak seni? Kim kurtaracak? Söyleyin. Allah kurtaracak ya. Sen Allah'a yanaşman gerekirken gittin şeytana yanaştın sen. Değil mi? Ya Allah muhafaza eylesin. Böyle insan işte Kur'an'ı okuyup anlamadığı için, okumak farklı bir de anlamak farklı. Kur'an'ı Arapçasından okuyorsun ama Türkçesini anlamıyorsun. Ne dediğini bilmiyorsun. Alın tefsir okuyun güzel kardeşlerim. Alın manasını okuyun. Belki de hiç duymadınız şu ayet-i kerimeyi. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Yeminle söylüyorum, bu dünya yatma dünyası değil diyor Allah Teala. Yeminle söylüyorum, bu dünyaya eğlence için gelmediniz. Bu dünyada imtihan için varsınız diyor Allah Teala. Sıkıntılar vereceğim, dertler vereceğim, gam keder vereceğim. Bakacağım nasıl pozisyon alıyorsunuz. Suçu kime atıyorsunuz? Sabrınız nerede?
Sıkıntı geldiği zaman sihirli bir sözcük öğretiyor Allah-u Teala. Mutlaka bunu söyleyin, sıkıntılarınızı daha rahat aşarsınız. Nedir o sihirli sözcük? اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا derler. Ne derler sıkıntı geldiği zaman Müslümanlar? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bunu çok söyleyin hayatınızda. Bütün sıkıntılarınızı inşallah kolaylıkla defraf edebilirsiniz. Ama şunu bilin ki Ya Rabbi bana dert verme diye bir dua yok muhterem kardeşim. Adam açıyor elini, Ya Rabbi bana dert verme, sıkıntı verme. Allah diyor ki Kur'an'da dert vereceğim diyor. Allah'ın adet sünnetullah'a ters yani bu dua. Hocam ne yapacağız? Dert mi istiyor? Yok, dert de istemiyor. Ya Rabbi bize dünyada ve ahirette iyilik ver, güzellik ver, saadet ver, mutluluk ver. Ama biliyorum dert de vereceksin ama bari vereceğin dertleri çok ufak yap. Küçük dertlerle atlatmayı nasip eyle. Hiç hissetmeyeceğin dertler ver diye dua edebilirsin mesela. Hiç hissetmeyeceğin dertlerle geçiştirebilir Allah-u Teala. Ama dert verme diye bir dua var mı ya? Böyle bir dua yok. Önemli olan dert geldiği zaman musibet, bak şimdi hastalık geldi. Türkiye genelinde, hatta bizim köylerimizde vurdu şu anda. Hayvanlar şap hastalığından ölüyor. Allah dert verdi şu anda. Adamın 40 tane Esetçe'de efendim büyükbaş hayvanı telef oldu. Ne olacak şimdi? Ne yapsın bu adam şimdi yani? Ya ne yapacak? Allah'a sığınacak. Başka yapacak bir şey yok ki. Ya Rabbi senden geldi, sana sığındım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyleydi. Verdiği zaman Allah şükrediyordu. Daralttığı zaman, sıktığı zaman da Allah, Ya Rabbi senden gelen sana sığınıyorum. Sen açacaksın bunu. Başka açacak kimse yok diyeceksin. Ne diyeceğim başka yani? Feryat etmenin bir anlamı var mı? Allah'tan başka seni duyar. Kuyuda kim duydu Yusuf Aleyhisselam'ı? Kapkara bir kuyunun içerisinde, derin bir kuyunun içerisinde 3 gün Yusuf Aleyhisselam'ı kim gördü? Kim duydu Allah'tan başka? Kervanı oraya yönlendiriyor Allah-u Teala. O kuyu kurumuş bir kuyu. Normalde kervan geçmiyor oradan. Ama Yusuf Aleyhisselam orada ya, o kervanı bir vesileyle Allah oraya yönlendirdi. Gidin dedi, hani kalplerine bir his verdi onların. Gidin dedi kuyuya doğru. Gittiler, bir ses geldi kuyudan. Baktılar ki kuş uçmaz, kervan gezip geçmez bir yerde bir adam. Yani seni Allah'tan başka kim kurtaracak? Kimse duymaz, görmez ama Allah duyuyor ve görüyor seni, biliyor. Onun için dertlerimizi Allah'a arz edelim. Sıkıntılarımızı, şikayetlerimizi Allah'a arz edelim. Ahmet'e, Mehmet'e şikayetlerimizi, sızlanmanın hiçbir anlamı yok. Ahmet, Mehmet senin şikayetlerini ne yapacak ki ya? Herkes birbirinden kaçıyor zaten. Şikayetinizi Allah, Allahümme lekel hamd ve ileykel müşteka. Allah'ım sana hamdolsun. Bütün şikayetim sana ya Rabbi. Bütün şikayetimi sana arz ediyorum ya Rabbi.
Benim problemimi, derdimi senden başka kimse çözemez. Vesileleri yaratacak olan sensin. Beni bu sıkıntıdan kurtaracak vesileleri ayağıma yolla ya Rabbi de, o kervanı o kuyuya yönlendiren Allah senin derdine derman olacak adamı da sana gönderir. El Fatiha.